Arkadaşlar merhabalar. Birinci ünitemizin dördüncü testiyle kitabımızı çözmeye devam edelim. Birinci soruya baktığımızda Ayhan öğretmen dersinde bütün bilimlerin birbiriyle etkileşim halinde olduğunu, fizik biliminin de diğer bilimlerden faydalandığını söyler. Örneğin bilimsel çalışmalarda elde edilen sayısal veriler bir tablo veya grafikte gösterilir ya da bir formülle ifade edilirse anlaşılması daha kolay olur deniliyor. Buna göre Ayhan öğretmen yukarıdaki cümlede fiziğin hangi bilimden faydalandığına örnek verilmiştir deniliyor. Sayısal verilerden kullanmak, formülle elde ettiğimiz veriler biliyorsunuz fiziğin dili olan matematikten bahsedildiği söylenebilir. Cevap B şıkkı. İkinci soruya geçelim. İkinci soruda sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan ilk cismin aynı doğrultuda iki kuvvet uygulanıyor. Bu kuvvetlerin biri ve bileşke kuvvet şekildeki gibidir. Buna göre ilk cismin uygulanan ikinci kuvvetin yönü ve büyüklüğü hangi seçenekte doğru verilmiştir deniliyor. Şimdi gençler biliyorsunuz bileşke kuvveti R harfiyle gösterilir. F1 artı F2 vektörünün toplamıyla bulunmuşsa eğer, F doğu yönünü biz artı düşünürsek, batı yönünü eksi düşünürsek şayet, o zaman bileşke kuvvetimizin değeri 10 Newton'sa artı 10 Newton doğu yönüne seçtiği için, F1 kuvvetimiz de batı yönüne doğru 20 Newton'sa eksi 20 Newton, F2 diysek burada F2 değerini büyüklüğünü ve yönünü bulmak gerekirse karşı tarafa attığımızda artı 30 Newton olduğu anlaşılır. Yani doğu yönüne doğru 30 Newton'luk bir kuvvet uygulanmıştır. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. Doğal yaşamdaki birçok canlının bilim insanlarına ilham kaynağı olduğu, bunlardan faydalanarak birçok teknolojik araçlar geliştirdiği söylenebilir. Buna göre hangileri bunlara örnek verilebilir denilmiş. Helikopter, sinyal helikopterler, kuşların uçması uçaklar, balinalar, denizaltılar. Şimdi gençler buna baktığımızda verilen bilgiler bilim insanına teknolojik araç geliştirmesine faydalı olmuştur denilebilir. O zaman cevabımız her üç yargımız da doğru olacağı için E şıkkı. Dördüncü soruya geçelim. Fizik bilimi insanoğlunun evrende doğa olaylarını sorgulamasıyla başlar. Bunların nasıl olduğunu her zaman merak etmiştir. Buna göre aşağıdaki sorulardan hangileri fizik biliminin araştırdığı konudur demiş, bir konudur denilmiş. Evrendeki başka gezegenlerde yaşam var mıdır? Evet gençler, yani bunu her zaman araştırmıştır. Kutuplarda ışımalar yani auroralar neden olmuştur? Keşfedilen bütün gezegenler neden küreseldir? Şimdi gençler, fizik biliminin araştırma konusu çevremizdeki meydana gelen olayların nasıl sorusuyla ne yapmıştır? Her zaman merak uyandırmıştır. Bu bilgileri doğrultusunda verilen üç yargı da doğrudur. Cevabımız E şıkkı. Bir sonraki soruya geçtiğimizde bir araştırmacı deneysel çalışmanın değişkenleri ile ilgili olarak aşağıdaki tabloyu dolduruyor. Bu tabloya göre araştırmacının hipotez cümlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Ki gençler biliyorsunuz burada bağımlı, bağımsız, sabit tutulan değişkenler veriliyor. Bağımlı ve bağımsız değişken nedir gençler? Bağımlı değişken gençler etkilenen, yani bağımlı değişken bağımsız değişkenden etkilenen olaydır. Etkilenen olaydır. Bağımsız değişken ise etkileyen.
olay olduğunu söyleyebiliriz. Sabit tutulan değişkende herhangi bir hipotez cümlemize katkı sağlamadığını söyleyebiliriz. O zaman bağımsız değişken nedir? Yer çekimi ve yer çekimsiz ortamlar taşın hareket durumunu etkiler mi diye bir soru aramamız lazım. Hipotez cümlesini kurmamız gerekiyor. Yargılarımıza baktığımızda taşın hareket durumu ortama bağlıdır denilebilir. Buradaki arkadaşlar ortama bağlıdır denildiği için burada ortam yani ortam bağımsız değişkenken hareket durumu ise bağımlı değişken olarak ifade edebiliriz. O zaman cevabımız B şıkkı olacaktır. Altıncı soruya geçtiğimizde aşağıdaki durumlar fiziğin hangi alt dalları ile ilgilidir deniliyor. Atom bombasının yapılması gençler nükleer fizik alanına girdiğini, binadaki güvenlik amaçlı kamera sistemleri, gençler kamera sistemleri biliyorsunuz optik alanına girdiğini, manyetik raylı trenlerin yapılması ise gençler manyetizma alanına girdiğini söyleyebiliriz. Bu bilgiler doğrultusunda cevabımızın C şıkkı olduğu anlaşılır. Bir sonraki soruya geçelim. Buna göre Higgs parçacığının varlığını deneysel olarak doğrulayan bilimsel araştırma kurumunun adı nedir deniliyor. Biliyorsunuz Higgs parçacığının varlığı CERN'de yapılmıştır. Burada verilen bilgiyi de okursak eğer, Peter Higgs tarafından 1964 yılında ortaya atılan Higgs parçacığı ilk olarak 1912 yılında dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarında gözlemlenmiştir. Higgs parçacığının evrenin oluşumunu anlamaya yardımcı olduğu düşünülmektedir. Evet gençler, bilim araştırma merkezimizin ismi nedir? CERN, cevap A şıkkı olur. 8. soruya geçtiğimizde yukarıdaki verilen nitel ve nicel gözlem olarak gruplandırılması aşağıdakilerden hangisidir diye soru sorulmuş. Biliyorsunuz nicel gözlem ölçüm aracı gerektiren, nitel gözlemde ise arkadaşlar herhangi bir ölçüm aracı gerektirmeden 5 duyu organımızla ifade ettiğimiz gözlemlerdir. Bu doğrultuda verilen yargılarımızı okuduğumuzda arabanın hız göstergesi 90 km bölü saati gösteriyor. 90 km bölü saat gençler burada nicel gözlem olarak ifade edilebilir. Bugünkü hava sıcaklığı dünden fazladır. Burada herhangi bir ölçüm aracı yok. Sadece bir görsellikle tahminle yapıldığı için nitel gözlem olarak ifade edilebilir. Elektrik devresinde ampermetre devreden geçen akımın değerini 2 amper olarak ölçüyorsa eğer, burada ölçüm aracı olduğu için gençler nicel gözlem olarak ifade edilirse eğer, verilen yargılara göre cevabımızın D şıkkı olduğu görülür. Bir sonraki soruya geçelim. 9. soruda günlük yaşamda kullandığımız aşağıdaki ölçü araçlarından hangisiyle vektörel bir büyüklüğü ölçeriz diyor. Vektörel büyüklüğü ölçmemiz arkadaşı yön, doğrultu ve şiddeti ifade edilecekti. Şimdi biliyorsunuz ki temel büyüklüklerimizin tamamı skaler büyüklüktür. Temel büyüklüklerimizi ifade etmek istersek eğer Kısa muz diye şifrelenmiştir muhakkak. Kısa muz diye. Bunlar nedir gençler? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandır. Saat arkadaşlar zaman ölçüm aracıdır. Birim olarak ifade edebiliriz. Temel büyüklük olduğu için temel büyüklükler skalerdir. A şıkkı olamaz. Termometre ile biz sıcaklığı ölçeriz. Ampermetre ile akımı ölçeriz. Eşit kollu terazi ile kütle ölçeriz. Verilen bu dört yargı da hem temel büyüklüktür hem de skaler büyüklük olarak değerlendirilir. Ama dinamometre ile arkadaşlar verilen ölçüm aracı tabii ki kuvvet ölçülür. Kuvvet de nasıl bir büyüklüktür? Yön doğrultusu şiddet belli olduğu için vektörel büyüklük olarak ifade edildiği için cevabımız D şıkkı olur. 10. soruya geçtiğimizde bilimin doğası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi hipotez cümlesi olabilir deniliyor. Hipotez cümlesine baktığımızda biliyorsunuz gençler, hipotez bilimsel bir problemin verilere dayalı olarak kurulan geçici çözüm yoludur. Yargılarımıza baktığımızda bir araba etken kuvvet artarsa arabanın hızı artar olabilir. Aynı yükseklikten yere bırakılan iki cisimden ağır cisim olan hafif olana göre daha önce yere düşer deniliyor. Bu da hipotez cümlesi olabilir. Bir maddenin kütlesi azalırsa hacmi de azalır. Verilen 3 yargı da gençler hipotez cümlemiz olabilir. Cevabımız E şıkkı. 11. soruya baktığımızda yukarıdaki paragrafta 1, 2, 3 ve 4 ile belirtilen boşluklara sırasıyla hangi kelimeler yazılırsa cümlenin anlamlı olur denilmiş. Verilen bilgiyi okuyalım. Bir bilim insanı öncelikle ne olmalıdır? Meraklı olmalıdır. Çevresinde gözlem yaparak, arkadaşlar gözlem yaparak ne yapar? Verileri ne yapar? Verileri toplamalı ve bunlardan ne oluşturmalıdır? Hipotez oluşturmalıdır. Daha sonra bunun doğruluğunu araştırmak için deneyler tasarlamalıdır diyebiliriz. Meraklı, veri, hipotez deneyi verilen yargıları yerine yerleştirdiğimizde cevabın C şıkkı olduğu anlaşılır. Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde son sorumuz. Fizik bilimindeki gelişmeler sonucu birçok teknolojik ürünü üretmiştir. Buna göre aşağıdaki aletlerden hangisi fiziğin alt dalı olan optik konusunun bilgiden faydalanarak yapılmamıştır deniliyor. Biliyorsunuz gençler teleskop, mikroskop, fotokopi makinesi ve fotoğraf makinesinde optik araçlarından, optik konusundan faydalandığı söylenebilir ama pusulada arkadaşlar optik konusundan değil manyetizma konusundan yararlandığı söylenebilir. Onun için cevabımız A şıkkı olacaktır.